7 besin grubundan bahsetmek istiyorum size. Birincisi et, tavuk, balık, peynir ve yumurta. Bu grup özellikle demir yönünden ve protein yönünden zengindir ve özellikle zayıflama diyetlerinde yüksek oranda bulunması önerilir. İkincisi süt ve yoğurt grubu. Kefir de bu gruba girer. Bu grup da yine protein yönünden de zengindir ama kalsiyum yönünden biraz daha önem kazanır. Özellikle kemik erimesi sorunu yaşayanlar, menopozda olan kişilere günde en azından 3 porsiyon tüketmesi önerilir. Üçüncü grubumuz tahıllar ve türevleri. Tahıllar, pirinç, bulgur, makarna, ekmek, çorba bu gruba girmektedir. Bu besin grubu B grubu vitaminleri yönünden ve posadan zengindir. Özellikle posa tüketimini artırmak için kepekli ekmekler ve çok tahıllı ekmekler kullanılması önerilir. Dördüncü grubumuz sebzeler. Sebzeler ve meyveleri bir arada değerlendirmek istiyorum. Beşinci grubumuz meyveler. Bunlar posa, vitamin ve mineral yönden çok zengindir. Altıncı grubumuz yağlar. Yağlar çok fazla kalori verir, bize çok enerji verir. Zayıflama diyetinde çok fazla kullanılması önerilmez. Fakat yağda eriyen vitaminlerin vücudumuzda kullanılması için de bir miktar tüketmemiz gerekir. Son grubumuz tatlılar. Bal, pekmez, reçel, çay şekeri bunlar bu gruba girmektedir. Ve yine zayıflama diyetinde çok fazla tüketilmesi önerilmez. Özellikle diyabetli hastaların şeker kontrolünü sağlamaları için bu gruptan biraz uzak durmaları gerekir. Özellikle yaza gireceğimiz dönemde sıvı tüketimi yönünde özellikle vurgu yapmak istiyorum. Çünkü sıvı kaybımız yaz döneminde artacak, sıvı ihtiyacımız artacaktır. Günlük en azından 2 litre su tüketmenizi öneririm.